Herkese merhaba. Bugün böbreklerimize nasıl daha iyi bakabiliriz? Gelin hep birlikte bakalım.
Bu dinleyeceğiniz gerçek bir hikaye. Böbrek hastalığı ne yazık ki çoğu zaman sinsi bir düşman gibidir.
İşte bu oran, kronik böbrek hastası olup da bunun farkında bile olmayanların sayısı. İnanılmaz değil mi?
Çoğumuz bu sorunun cevabını bildiğimizi sanırız ama genel kanı pek doğru değil.
Muhtemelen bu belirtileri bir yerlerden duydunuz, değil mi? Ama gelin işin aslını şimdi konuşalım.
Asıl şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Bu belirtiler ortaya çıktığında böbrekleriniz çoktan ciddi hasar görmüş oluyor.
Amerikan Fizyoloji Dergisi de doğruluyor. Asıl ilk işaret insülin direnci, hem de hasar başlamadan çok önce.
Demek ki asıl mesele insülin direnci. Çünkü hem diyabetin hem de yüksek tansiyonun arkasındaki ana güç bu.
Peki iş işten geçmeden bunu nasıl fark edeceğiz? Standart testler genellikle yetersiz kalıyor. Kan şekeriniz yıllarca normal görünebilir ama perde arkasında insülin seviyeleriniz tavan yapar. İşte gizli tehlike bu.
Bunun için HOMA-IR skorunuzu takip etmelisiniz. İnsülin direncinizin gerçek seviyesini size bu skor söyler.
Bu basit testle daha ortada hiçbir sorun yokken yıllar öncesinden riskinizi görebilirsiniz. Harika, değil mi?
Tamam, şimdi görelim böbreklerimize en çok zarar veren o kötü alışkanlıklara. Hazır mısınız?
İşte bu yiyecekler insülin direncini körükleyerek böbreklerinize doğrudan zarar veriyor. Özellikle de küçük damarlara. Tüm bunlar böbreklere giden kanı azaltır, tansiyonu fırlatır ve hasarı daha da beter hale getirir.
Ama iyi bir haberim var. Bu hasarın çoğu geri döndürülebilir. Nasıl mı? İşte size bir yol haritası.
Mesele sadece zararlılardan kaçmak değil, vücudunuza iyileşmesi için doğru yakıtı da vermeniz gerekiyor.
Mesela bu tablo doğru seçimler yapmanıza yardımcı olabilir. Bakın böbrek dostu yiyecekler hangileriymiş. Şöyle düşünün, modern tıp kirli zemini temizlemek yerine size onu göstermeyen sihirli bir gözlük veriyor. O kirli zemin aslında insülin direnci. Çözümse kök nedeni, yani o zemini temizlemekten geçiyor.
Kök nedene odaklanın ve gerçek riskinizi öğrenerek başlayın. Sağlığınızda büyük bir fark yaratabilirsiniz.